Evet, final öncesi Howard Webb'le birlikteyiz.
Yeah, I've got good memories of uh, refereeing in Turkey.
Türklerle ilgili güzel anılarım var.
My first ever international match was in Ankaraspor.
Zaten uluslararası arenada yönettiğim ilk maçın taraflarından bir tanesi Ankaraspor'du.
In uh, July two thousand and five, I was a, a new international referee.
Sanırım Intertoto Kupası mücadelesiydi.
It was, I think, the Intertoto Cup or something like this.
İngiltere'den Ankara'ya uzun bir yolculuk olmuştu ama benim için oldukça heyecanlıydı.
But, uh, for me, it was exciting to go all the way to Ankara from, uh, from England. It was a long, a long way, and I, and I have really good memories.
Türkiye ile ilgili gerçekten güzel anılara sahibim ama çok sıcaktı.
It was hot.
Bunu söylemem gerekiyor.
July in Turkey is gonna be hot, and, uh, I've good memories.
Tabii şaka bir yana milli takımınızın maçlarını da yönettim.
I refereed the national team several times, and, uh, and also Fenerbahce as well.
Fenerbahçe'nin birkaç Avrupa Kupası maçında da düdük çaldım.
And, uh, always a very, uh, exciting atmosphere in, uh, in, in
Onların stadyumundaki atmosfer gerçekten çok iyiydi.
Kadıköy, Saraçoğlu, İstanbul.
Turkey. Really, for sure. I, I use him as, a, as an example to some of the referees that I, I educate now.
Cüneyt Çakır dünyanın en iyi hakemlerinden biri. Bu fikrime kanıt olaraksa iki bin on beş Şampiyonlar Ligi finalini söyleyebilirim.
I remember his performance in the two thousand and fifteen final between Barca and, and Juve, of course.
Barcelona ile Juventus arasındaki o yoğun mücadeleyi gerçekten iyi yönetmişti.
I remember the situation with the handball with Neymar.
Oldukça kaliteli ve yetenekli bir hakem.
It was a correct call. So he's a, a really reliable and talented referee.
Bence Türklerin Cüneyt Çakır ile gurur duymaları gerekiyor.
I think Turkey can be proud of Cüneyt Çakır. An intense game tomorrow. I, I think it will be a close game, so I think, um, the decisions will be really important.
Şampiyonlar Ligi finaline gelecek olursak bence oldukça çekişmeli bir mücadele olacak. Ayrıca fazlasıyla da denk.
Of course, they always, always are important, but sometimes if the game is really one-sided, then they lose their importance.
Maç içerisindeki ince detaylar sonucu belirleyecektir. Bu maçta hakem Doktor Felix Brich'in rolü çok önemli.
But tomorrow, every decision is important. And for the referee tomorrow, he knows that one, one mistake could change the entire game.
Zira yapılacak bir hata maçın tüm seyrini değiştirebilir. O yüzden karşılaşmaya tamamen odaklanmalı ve pozisyonları iyi süzmelisiniz.
So he really has to be focused from the very first minute. He has to be strong with foul play.
Kalite ve kıstas her zaman üst seviyede olmalı.
He has to be, uh, in the right place with the line for discipline as well.
Örneğin ilk dakikalarda çıkarılacak birkaç sarı kart tüm kontrolü kaybetmeye ve oyuncular üzerindeki etkinin azalmasına neden olabilir.
If you go too early with the yellow cards, then suddenly you, you lose the impact of the yellow card. So he has to time his intervention well, not be too relaxed at the start, but equally not be too, too uh, nervous.
Brych tüm bu saydıklarımın üstesinden gelebilecek tecrübeye sahip. Onun iyi bir performans göstereceğini düşünüyorum ve buna da inanıyorum.
Uh, and I think, uh, we have a good experienced referee from Germany, Felix Brych. I'm a supporter of video assistant refereeing.
Video hakem sistemini tamamıyla destekliyorum.
I think it will enable us to cut out, to, to, to lose the, the clear mistakes.
Maç içerisinde gözden kaçan hataları sıfıra indirebilecek bir buluş. Bizler hakem olarak maç içerisinde büyük bir hata yapmamakla yükümlüyüz ve bu sistemde gözden kaçan bu hataların oluşmasını engelleyecek.
In a game like this, we don't want it to be decided by a big mistake, something that the referee can't see, maybe a goal being scored by, by a hand.
Bundan dolayı bunun kullanıma başlanması nedeniyle çok mutluyum.
So video refereeing will, will ensure that we don't make those big mistakes. It will still